Arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft birinci bölüm yapıyoruz. Yanımda Elif var.
Herkese merhaba <laughs> arkadaşlar. Sizi biliyor musunuz? Siz harikasınız. yüz elli bir abone olmaya çalışın. Yani abone olun kanala. Biraz gülmem geldi de.
Köy bulduk. Köy bulduk arkadaşlar. Demirci vardır inşallah. Oy demir golem. Balta yapıp onu kesmiyorum lazım.
Şu anda kesiyor abim.
Kesmiyor.
Kırıyor. Abi orada birisi varsa nasıl kıracağım? Ya seni döverse?
Da. Ha bunu diyorsan bak. Şundan böyle şey. Şimdi odun oyunu, odun yapalım.
Kral.
Böyle şeyler yapalım. Sana gel şunu koy. Lan gel baltayı yap Elif. Lan ne vuruyorsun?
Bak dedim saldır seni döver diye.
Lan bu döver tabii.
<laughs> Onu alsaydım bari dedi eşyanı.
Yardım et. Öleceğim, adam beni <laughs> dövüyor. Bir an önce
Abi bari onu alsaydın.
bir an önce balta yapmam lazım.
Hadi arkana gel gel.
Öl. Bu sayılmaz.
Öldüm. Ben
Hocam arkamdan bıçaklandım.
ben sana çabuk ol demiştim. Onu kır, cebine koy.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayınız. Bunları yaparsanız çok seviniriz.
En son söyle.
Bunu yaparsanız çok seviniriz. Abone olun lütfen.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Abim öyle bir oyun oynuyor ki size sonra anlatırım. Diğerki videomuzda.
Allah. Adam beni uzaya uçurdu. Rekor kırdı. Hayır hayır hayır. Ay, Muslera son anda. Ne oldu lan? Vuramıyor mu? Keriz. Öl.
Ölmüyor.
Öl.
Ölmüyor.
Ölsene.
Ölmüyor bu ölümsüz.
Birinci bölümden ölümsüz çıktı adam. Heh. Baltam kırılacak.
Sen korkudan ağaç kedi gibi ağaca tırmandın. <laughs> Arkadaşlar beni beğenenler like atsın.
On, on like'da Elif diğer videoda gelebilir. onuncu like'da gelebilir.
Evet benim bir videom da olabilir belki. Belki.
on like'da gelebilir.
Evet.
Eğer gelmezse gel.
Arkadaşlar ne olur atın beğenilerinizi. O kadar çok beğeni gelirse o kadar çok ben de Toca Boca'dan <laughs> videolar çekmeye çalışacağım.
Arkadaşlar atmayacak zaten arkadaşlar. Bunu bildiğim için. Yani gelemeyeceksin diğer videoda kesin.
on beğeni gelince geleceğim canım. Görürsün.
Görürsün.
Arkadaşlar beni destekleyenler like atsın. Abimi destekleyenler abone olsun.
Sandık buldum lan. Zırh buldum. Beleş.
Abi zengin alsaydın, zengin gömlekler daha pahalı oluyor ya. <laughs> Ben bir şey gördüm de arkadaşlar. Annem bana çok komik bir şey anlatmıştı. O, o aklımda kaldı da.
Şimdi bu evlerden birini çalacağım.
Abi bence şu turuncu olan çay. Çay.
Her şeye turuncu Elif.
İşte küçük bir tane çalıştı. Küçük idare edilebilecek.
Arkadaşlar yemek sorunumuz çözüldü.
Abi bence şu, şu
Şu tarlaları tel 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 okuyamıyorum. Taral
tarla.
taralı eh, eh, taralı
Paralı.
daralı
Paralı. <laughs> Abi sana bir soru. Bilmece bilmece el üstünde kaydırmaca.
sus Ostur kişi. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayınız. Bunu yaparsanız çok sevinirim.
Arkadaşlar beni sevenler, destekleyenler abone olsun lütfen. Buna çok ihtiyacım var. Size
on like gelmez inşallah, gelmezsin diğer bölümde.
çok güzel, sizi seviyorum.
Ekmek yapalım.
Aç kalmaya razı mısın?
Ekmek yapıyorum.
Abi çok harika oynuyorsun. Çok harika oynuyorsun canımın içi.
Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın Elif için. Bir daha on
Hadi görüşürüz sonsuza dek.
on like gelince gelmek zorundasın Elif var.
Ha.
İnşallah gelmez.
Toca Boca'yı oynayacağım on like gelince.
Hayır. Hayır.
Oynayacağım değil mi arkadaşlarım?
Hayır. on like gelince benim Minecraft videoma katılacağım.
Ay demek Minecraft oynayacağım. Toca Boca videosu belki çekerim canım.
O imkansız işte.
İmkanlı.
İmkansız. Arkadaşlar ab- abone olun lütfen bu arada. Bunlar için çok emek uğraş uğraşıyorum.
Beni destekleyenler abone olsun tekrardan. <laughs>
Hak ettin sen. Arkadaşlar bu arada baltam demir golem yüzünden kırılmış olabilir. Yatak sorunumuz var. Yatağı da köyden çalarız.
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bana elveda deyin. Elveda canımın içlerim. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Git. Kaç dakika olmuş? yedi dakika olmuş.
Tamam, gelince.
Arkadaşlar yatağı bulduk sonunda. Gece de oluyor zaten. Bu bölüm on dört dakika sürecek. İnşallah. on sekiz dakika kalmış daha. Hadi bismillah. Bu muydu lan benim ev? Değilmiş. Şimdi ben tek sıkıntı bu yatağı nereye yerleştireceğim? Buraya yerleşirim. Arkadaşlar abone olun lütfen. Kaç dakikamız kalmıştı? sekiz dakika. dokuz dakika oldu. Ne yapalım? Madene gidebiliriz. Ne yapalım? Arkadaşlar burayı hemen durdurup geliyor. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım köyün etrafında neler var.
Ha. Burada neler var? Yağmacı şey olur inşallah. Nerede? Hmm. Şeylerde yağmacılar olabilir bu arada. Nereden mi biliyorum? C D yağmacı olarak işaretledim. Yani burada bir yerde yağmacılar var. Allah Allah ya. Bir ileri gideyim bari. Dört dakikamız kaldı. Şuraya da gözüm sonra gideriz. Allah Allah ya. Acaba yukarıda var mı ya? Şimdi buranın çıkması var. Hayır. Hayır. Geriye düştük. Sonunda hani amacı. Hayda maden var. Buraya geliriz ha diğer. Kaç dakikamız var? Ha. Tamam. Tek tek yavaş yavaş. Sakin sakin inelim. Arkadaşlar abone olursanız, like atarsanız ve bildirimleri açarsanız bu videolardan daha önce haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın ve bye.